Selamun aleyküm. Yine mi sen? Değiştirin be kardeşim artık. Polo'nun sloganını biliyorsunuz. Büyüksün. Önceki nesillerde çok da doğru olmayan bu tabir MQB A0 platformuna geçişin ardından çok daha mantıklı bir hal aldı. Şu sıralar hareketli B segmentinde Clio, Fiesta, Rio, i20, Corsa ve kuzeni Ibiza gibi modellere karşı savaşan Polo'nun tamamen kabuk değiştiren yeni versiyonunu detaylıca inceleyeceğiz. 6R kodlu jenerasyon ne kadar sade ise yeni Polo bir o kadar karmaşık. Karakter çizgilerinin artmasıyla daha kaslı görünen kaputun önünde yeni farlar ve makyaj öncesi Golf'e benzer bir tampon bölümüyle karşılaşıyoruz. Yandan bakıldığında çamurluk boyunca uzanan kıvrımlar, yeni kapı kolları ve 17 inç çaplı opsiyon jantlar Polo'nun büyüyen boyutlarını ve değişen tasarım dilini vurguluyor. Polo'nun en tanıdık göründüğü alan arka kısım. Fakat bagaj üstündeki karakter çizgilerinin artması ve LED elemanların kullanıldığı farlar ona daha geniş ve olgun bir hava katmış. Canımı sıkan tek detay difüzör görünümlü ekin çok sade ve amaçsız durması. 71 litre büyüyen bagaj Golf seviyesine ulaşmış durumda. Gördüğünüz gibi alan ve açıklık gayet büyük. Ama buranın asıl kullanışlılık detayı ayarlanabilir bagaj zemini. Standart düzende iki tane yuva var bagajın kenarlarında. Oraya yerleştiriyorsunuz bunu. Alt tarafa küçük eşyalarınızı yükleyebiliyorsunuz. Üstü de orta ve küçük boyutlu bavullarla doldurabiliyorsunuz. Daha büyük bavullara ihtiyacınız olduğunda ne yapıyoruz? Bu zemini alıyoruz ve en aşağıya yerleştiremiyoruz şu an. Bir saniye. Alıyoruz ve en aşağıya yerleştiriyoruz. O zaman alan esnekliğimiz artıyor. 3-4 kişilik ailelere yetecek bagajı sunan Polo'nun kapağı ise biraz ağır. Polo'nun kullanışlılığı yeni nesilde evrimleşmiş. Vites önündeki göz daha yüksek bir konuma taşınırken iki bardaklık vites kolunun ardına konulmuş. Kol dayama ise artık açı ayarlı olmasa da görece derin bir göz sunmakta. Kapı panelleri hala önde bir, arkada yarım litre şişeleri taşıyabiliyor. Arka demişken koltuk ardındaki cepler burada oturan kişilerin yararlanabileceği diğer saklama alanları arasında. LED aydınlatmaların bulunduğu panelde ise bir gözlük bölmesi var. Kaliteli hissettiren torpido ise yeterli boyutlara sahip. 69 mm genişleyen Polo, yüksekliği 7 mm azalsa da ön bölümde oldukça ferah bir alan sunuyor. Manuel yapılan koltuk ve direksiyon ayarlarının genişliği ise birçok boydan insanın kendine uygun sürüş pozisyonu bulmasına imkan veriyor. İspanyol kuzeni Ibiza gibi 2564 mm aks mesafesi sunan Polo, sürücü koltuğu bana göre ayarlıyken arkada oldukça cömert. Ancak orta boy ve üzerindeki kişiler burada benim kadar rahat etmeyecektir. Yüksek şaft tüneli orta koltuğu öldürse de Isofix noktaları Polo'yu çocuk dostu yapıyor.
Dışarıdan farklılıklar içeride de kendini gösteriyor. Tasarım çok güzel bir hal almış bana sorarsanız. Eskiden biraz cansız kalıyordu. Volkswagen gerekeni yapmış burada. Buranın yıldızı 8 inç boyutlu ekran. Eskiden standart 5, üst paketlerde ya da opsiyon 6.5 geliyordu. Şimdi 6.5 inç ekran Trendline'da standart, 8 inç Highline'da standart olarak geliyor. Bu iyileşme gayet güzel, göze de hitap ediyor. Devam ettiğinizde önünüzde dijital gösterge paneli oluyor normalde. Daha doğrusu opsiyon olarak geliyor ama burada yok. Yine de standart düzende gayet hoş görünüyor. Dijitalmiş havası var özellikle geceleri. Malzeme kalitesi iyileşmiş. Yani daha doğrusu pek değişen bir şey olmamış. Buradaki yumuşak plastiğimiz aynı. Şöyle güzel bir malzeme gelmiş. Volkswagen mühendisleri bir de hile yapmış şurada. Normalde dizinizin temas ettiği yer sert plastikti bir önceki nesilde. Burada bu gördüğümüz malzemeyi vites konsoluna da devam ettirmişler. Diz yumuşak bir alana değiyor. Bu da güzel bir artı. Kapı paneli tasarımı değişmiş. Güzel olmuş ama malzemeler sert. Yani üstü anlarım ama şu bölge eski nesilde daha iyi malzemelere sahipti. Mesela Blue GT'de deri alabiliyordunuz kendisini. Şu an en üst pakette her yerin sert plastik olması bir eksi bana sorarsanız. Koltuklarımızın desteği artmış. Tasarımları çok hoşuma gitti benim. Rahatlıkları da gayet güzel. Gayet değişen bir kabin dedik. Aydınlatmalarımız LED'e döndü. Makyaj aydınlatması da LED ampule dönmüş. Bunlar da yüz güldüren detaylar ama selamun aleyküm. Yine mi sen diyorsunuz şu direksiyonu görünce. Volkswagen bir bıkmadı şu direksiyonu kullanmaktan. Arteon'dan tutun, Amarok, Golf hepsinde aynı direksiyon. Değiştirin be kardeşim artık. Uzun bir aranın ardından Polo yelpazesine geri dönen Highline paketinde otomatik yanan kısa farlar, yokuş kalkış desteği, hız limitörü, 16 inç çaplı jantlar, ön ve arka park sensörleri, LED arka farlar ve çift bölgeli otomatik klima gibi donanımlar standart. 8 inç boyutlu ekranın grafikleri oldukça keskin ve göze hitap ediyor. Volkswagen grubunun kullanışlılık özellikleri menü yerleşiminde ve alt sekmelerde kendini göstermekte. Dokunmatik olarak kullanılabilen ekran, her iki yanda yer alan kapasitif düğmelere ek olarak direksiyonun sağ tarafından da idare edilebiliyor. Standart olarak 6 hoparlörden oluşan ses sistemi en üst kademelerdeki çatırtılar haricinde hiçbir sıkıntı oluşturmuyor. Bluetooth bağlantısının araca her binişinizde hatırlanarak doğrudan sağlanması oldukça güzel bir artı. Akıllı telefon eşleme özelliği sunan Full Link sistemi ise opsiyon olarak eklenebiliyor. 7 santim uzamasına rağmen Polo şehir içinde konumlaması kolay bir otomobil. Ön görüşümüz zaten iyiydi. A sütunu biraz daha keskin bir profile kavuşmuş. Bu da kör noktayı biraz azaltmış. Yan aynalar eski oranla biraz daha dar görüş açıları. Konumlandıkları yer aynı, bu yüzden ön çapraz görüşümüz biraz zayıf. Ama C sütunundaki kesikler arka çapraz görüşü iyi yapıyor. Arka cam zaten geniş, aynadan da iyi bir açı yakalayabiliyoruz. Highline paketinde ve Comfort Line'da standart olan ön arka park sensörlerine ek olarak aracımızda geri görüş kamerası donanımı var. Bir de geri vitese taktığınızda aracı sağ ayna aşağı iniyor. Bu da park işleminde güzel bir artı. Ibiza'da da opsiyon olarak yer alan adaptif hız sabitleyici Polo'da daha iyi çalışıyor otomatik şanzımanın gelişiyle. Ama kendisini şehirler arası yollarda kullanmanızı tavsiye ederim. Bir de 90-100 km saatte alabileceğiniz virajların olduğu otobanlarda. Çünkü şehir içinde çok yoğun Trafikte Polo biraz araçları geç algılıyor. Bu sıkıntı oluşturabilir. Bir de aradaki mesafeden dolayı erken duruyorsunuz. Yoğun trafikte insanlar hızlı hareket etmeye çalıştığında biraz karmaşa oluşturabilirsiniz. Ha bir de ACC'de son değinmek istediğim detay, mesafe ayarını yaparken ekranda karşınıza çıkan araç Polo değil Golf. Bu da donanım taşınırken çok da uğraşılmadığını gösteriyor açıkçası. Stop start sistemine değinmek istiyorum ben. Eski nesilde tam durunca devreye giriyordu sistem. Şimdi 2-3 km saat hıza geldiğinizde duruyor ve direksiyon kilitleniyor. Yalıtım Ibiza'ya göre daha iyi. Rüzgar sesi iyi kesilmiş. 100 km saat hıza kadar bir sıkıntı yok. Ama dış ortam sesi pek engellenememiş. Motor sesi görece daha iyi yalıtılmış. 3000 devire kadar rahatsız edici bir şey yok ama titreşimini hissediyorsunuz. Bunu kapatmak maalesef mümkün değil. Yol sesi ise ben yağmurda bile yaptığım testlerde kendisine şikayetçi olmadım. Son olarak konfora değinelim. Polo'nun sert ayarlı süspansiyonları var ama amortisörlerin darbe emiş performansı gayet yeterli. Bu da hem şehir içinde hem şehir dışında konforlu yolculuklar anlamına geliyor. Şanzımanı spor moduna alalım ve başlayalım. 1.0 motor nihayet atmosferik değil turbo beslemeli olarak Polo yelpazesine girdi. Alt devir performansı ve motor gücü gayet yeterli. Bunu baştan söyleyeyim, kafanızda bir soru işareti kalmasın. Ama Ibiza ağırlık avantajından dolayı daha iyi hızlanıyor Polo'ya göre. Şanzımanımız da ikisi arasında farklı. Burada yarı otomatik çift kavramalı bir şanzımanımız var. DSG'nin vites geçiş hızını zaten hepiniz biliyorsunuz. İlk iki kademe haricinde de bir sıkıntı yok. Manuel kumanda etmek isterseniz kulakçığımız yok. Bu bir eksi. Vites kolunu sağa kaydırıyorsunuz. Aşağı çektiğinizde vites düşüyor. Yukarı ittirdiğinizde ise vites atıyor araç. Sürüş dinamiklerine geçmeden şunu belirtmem lazım. İdeal koşullarda test edemedik Polo'yu. Kış lastikleri var test aracımızda ve hava sıcaklığı onların ideal çalışma aralığında değil. Bu yüzden yorumlarım daha sonra değişebilir. Yine de ilk izlenimlerim, çok daha canlı bir şasi var. Çok daha iyi bir önden tutunma sınırı var. Ama denge Ibiza kadar iyi değil. Hani araç arka ön ön arka yük transferlerine onun kadar, İspanyol kuzeni kadar iyi cevap veremiyor. Yatmada Ibiza'ya göre biraz fazla. Direksiyonumuz hafif. Hızlandığında da çok ağırlaşmıyor. Bu yüzden performanslı kullanımlar öncesinde Polo'ya bu alanda bir alışmanızı tavsiye ederim. Frenler diyelim en son olarak. Eskiden üst paketlerde 4 disk fren vardı Polo'da. Volkswagen mühendisleri artık arkayı kampanalarla donatmış. Yine de durma stabilitesi ve performansı gayet iyi. Pedaldaki ölü bölge biraz artmış ama bunu yendikten sonra iyi bir fren performansıyla karşılaşıyorsunuz. Şu an 60'la gidiyoruz hatta. Kış lastikleri olduğunu hatırlatayım ve frene basıyorum. Gayet yeterli. Hacmi orta boyutlu bir su şişesi kadar olan motor ona davranış biçiminize bağlı olarak ya oldukça az tüketiyor ya da çok üst değerlere ulaşıyor. Sakin kullanımda ve şehirler arası yollarda dizel motorlara yakın tüketim değerleri sunulurken üst devirlerde gezilen performans odaklı sürüşlerde rakamlar çok daha güçlü modellerde görmeyi bekleyeceğiniz değerlere ulaşabiliyor. Highline donanım seviyesi yalnızca 1.0 TSI motor ve DSG şanzıman ile satın alınabiliyor. Volkswagen'in bu paket için istediği fiyat ise 89.800 lira. Panoramik cam tavan, metalik renk, full link, katlanır ayna ve led ön farlar gibi ekstra donanımlar ile fiyat 97.000 lira seviyesine ulaşıyor ki bu da karar aşamasında büyük bir etken olabilir.
Eski oranla donanımlarda büyük gelişim var fakat güzel donanımların birçoğu hala opsiyon listesinde. Polo kadar şık görünen Ibiza'nın da aynı altyapıyı daha uygun fiyata sunması Alman Süpermini'nin en büyük eksilerinden. Son olarak opsiyonlu fiyatlarda en büyük rakipler Clio ve Fiesta çok uzakta değil. Ama Polo'nun ulaştığı rakamlarda en büyük rakibi abisi Golf. Büyüyen boyutları ve çekiciliği artan tasarımıyla Polo, bir üst segmente çıkmadan iyi bir malzeme kalitesi ve kullanışlık özellikleri arayan kişileri kendine çekecektir. Küçük hacmi dolayısıyla vergi avantajı getiren motoru ve makul yakıt tüketimiyle geniş bir müşteri yelpazesine hitap edecek olan Polo'nun bence asıl tavlayacağı kitle eski nesil kullanıcıları olacak. 71 litre büyüyen bagaj neredeyse Golf seviyesine ulaşmış durumda. Boşaltayım mı kalsın mı? Siyah çerçevesi, buraya doğru uzanan bütün tasarımı gerçekten çok şık görünen bir araçla karşı karşıyayız. Ben kaç tane gerçekten dedim?
Çok gerçekten. Esnaftan.
Esahtan diyeyim biraz. Aynen. Son olarak frenlere gelelim. Aa, gelmeyelim. Hacmi dolayısıyla makul vergi fiyatlı.
Bak çocuk yapamayacaksan söyle.
Bir dakika dur.
13 yaşında yeğenim var, onu çağırayım.
Çağır kardeş. Hazırda bulunsun. Oh yeah. Wunderbar. Wunderbar vergi. Yeah, das ist gut. Altı das yeah.
Sen nasıl filmler izliyorsun ya?